Evet gençler, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Ömer Hoca bugün de çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Sabahtan beri ders anlatacağım, ders anlatacağım diye başımın etini yedi. Ama biraz daha bekleteceğim, biraz daha heyecanlansın. Tekrar bugünkü konumuz doğal sayı problemleri. Yine önemli bir konu.
6. sınıflarda.
Evet, 6. sınıflarda doğal sayı problemleri. Kitabımızdan da gördüğünüz gibi yeşiliz bugün yine. 6. sınıf kitabı. Tekrar kitabın sizde olması, videolardan sonra soruları çözmüş olmanız, çözemediğiniz soruları çözdürmeniz çok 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 önemli. O yüzden tekrar hatırlatalım. Kitabı almadıysanız, temin etmediyseniz analizsatış.com'dan kitabımızı
Evet bak şurada yazıyor.
temin edebilirsiniz. Mutlaka edin, çok gayet hem kazanım soruları hem de yeni nesil sorular içeren bir kitap. Evet Ömer Hocam.
Evet gençler hoş geldiniz.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ve bugün biraz böyle alerji tuttu. Sabahtan beridir hapşır hapşır bir hal oldu. Recep Hoca da evet hasta mısın rahatsız mısın işte diye diye korkuyor kendisi şu anda.
Bana doğru hapşırma da.
Kendisini de hasta edeceğim diye. Recep Hocam hiç sıkıntı yapma.
Alerji değil mi? Eminsin.
Evet alerji son kararım.
Dönmeme gerek yok değil mi şöyle?
Şimdi istiyorsan dönebilirsin. Gençler 6.
Evet.
sınıflar hoş geldiniz.
Ben de kalem alayım.
Doğal sayı problemleriyle Recep Hocam buyurun. Karşınızdayız. Haydi bakalım. Direkt sorular üzerinden yolumuzu alacağız. Hemen örnek 1 soru 1 ile başlayalım. Diyor ki bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katından 8 eksik. Ben şunu diyorum. Eğer işte kız, erkek, Ali, Mehmet, annesi, işte babası, işte Ayşe gibi isimler görüyorsanız gibi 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 direkt yazın.
Ömer'in yaşının Recep'in yaşına falan.
Hemen buraya yazabilirsiniz. Kız.
Çok bastırma.
Çok bastırmıyorum. Evet, çok bastırdım.
Tamam. Evet.
Kız, erkek. Teşekkür ederim Recep Hocam. Evet. Bunları yazdık. Peki diyor ki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katından 8 eksiktir. Ha. Bu sınıfta 11 erkek öğrenci olduğuna göre o zaman erkekler kaç kişiymiş hocam? 11'i yazdık.
Evet.
Kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katından 8 eksik.
Evet.
Aklımıza ters işlem de gelebilir değil mi?
Evet ama burada sayıyı verdiği için ters işleme gerek yok.
Evet.
Erkeklerin sayısını biliyoruz çünkü.
Evet erkeklerin sayısını biliyoruz. O zaman Şimdi 2 katından 8 eksikmiş.
Evet. 2 ile çarpıp 8 çıkaracağım.
Evet, bu kadar. Bakın kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katından 8. Ha, erkek öğrencilerin sayısını biliyoruz.
Evet.
O zaman 2 çarpı 11 eksi 8 diyeceğiz.
Hı hı. İşlem önceliğini de biliyoruz.
Evet arkadaşlar, işlem önceliğinde öğrenmiştik.
Evet.
O zaman 2 ile 11'i çarptık. Kaç geldi?
22.
22. 22'den 8 çıktı.
14.
14. O zaman kız öğrenci sayısı kaçmış gençler?
14'müş ama evet, tam da diyecektim ki tuzağa düşmeyin.
14'müş. Aa, ben tuzağa düştüm.
Evet. <laughs> Evet.
Çünkü sınıf mevcudunu soruyormuş arkadaşlar.
Ve yani bu bir test sorusu olsa emin olun A şıkkında 14 olur.
Evet, 11 ile 14'ü toplamayı sakın unutmayın.
Ama sınıf mevcudu.
Benim gibi yapmayın. Sınıf mevcudu arkadaşlar 25 olacaktır. Şuraya da gülcüklerimizi koyalım.
Evet.
Ömer Hoca gibi yapmayın.
Aynen, kesinlikle.
Şimdi örnek 2, soru 2. Diyor ki 3 kardeşin toplam 1800 TL paraları vardır. Oo, bayağı iyiymiş.
Evet.
Her biri 100 TL'lik ayakkabılardan ve 120 TL'lik saatlerden birer tane almışlardır.
Tamam.
İyi. Buna göre 3 kardeşin kalan paralarının toplamı olacak bu.
Ha.
Toplamını bulunuz.
Evet. Kolaymış aslında.
Ha, aslında kolay.
Hı hı.
Biraz karışık gibi geliyor.
Önce kaç para harcadığımızı bulalım.
Şimdi önce 3 kardeşin kaç para harcadığını bulalım. Şimdi üçü de her biri 100 TL'lik ayakkabılardan birer tane almıyor mu?
Evet.
Şu birer tane olacak.
Evet. Aynen.
O zaman 3 kardeşin üçü de 100 TL'lik ayakkabılardan birer tane alıyorsa o zaman ayakkabıya ne kadar masraf etmişler?
Evet. 3 çarpı 100. 3 çarpı 100.
Arkadaşlar ayakkabı yazalım şuraya. Ayakkabı. Arkadaşlar her biri 100 100 100. O zaman 3 çarpı 100'den 300 TL ayakkabıya verdiler.
300 TL. Evet.
Sonra gittiler saat almaya.
Saat aldılar.
Yine 3'ü de aynı saatten almadı mı?
Aynen.
O zaman saatimize de arkadaşlar 3 çarpı 120'den 360 TL saate verdiler. O zaman toplam hem ayakkabıya TL hem ayakkabıya, ben yapamadım, hem de saate ne kadar ödemiş oldular Recep Hocam?
Hı hı. 300 ile 360 toplayacağım.
300 ile 360'ı toplarsak 660 TL ödediler.
Evet. 60 TL para harcadım.
E bizim ne kadarımız var?
Evet. 1800 TL toplam.
3 kardeşin kalan paralarının kalanını bulmak için ne yapacağız arkadaşlar?
Evet. Kalanı bulmak için
1800'den 660'ı çıkaracağız.
eşit çıkaracağım.
Nasıl çıkarma yapıyorduk? 0'dan 0 çıktı.
0.
0, 0'dan 6 çıkmaz.
Çıkmaz. Komşuya gittim.
Buradan bir onluk aldık. 10'dan 6 çıktı. 4, 7'den 6 çıktı. 1.
1.
Çünkü burada 7 kaldı artık.
Evet. Aynen.
1 de aşağıya. O zaman kalan paraları ne kadar?
Bayağı paraları var hala.
1140. Bu kardeşler bayağı zenginmiş.
Evet. Zengin.
Evet. Gelelim arkadaşlar.
Bir test sorusu.
Güzel, klas bir soruya bilginiz olsun.
Bu zor ya. Ben
Şuradan kağıt alalım.
çok uzun. Bu zor mu?
Yani aslında bu yeni nesil, yani zor gibi birinci tarife, ikinci tarife, 8.
Ben öğrenci olsam bunu zor düşünürüm. Uzun diye.
sınıfta da bu tarz sorularla karşılaşıyoruz.
Evet.
Yeni nesil tarz denilen sorulardan bir tane örnek aslında.
Hı hı.
Şimdi bir soruyu okuyup anlamaya çalışalım. İlk 50 kilowatt için. KWH kilowatt demek.
Evet.
Kilowatt hocam burada yardımcı olursan bana belki işlem yapmakta güçlük çekebilirim.
Tamam.
İlk 50 kilowatt için kilowattı 1 TL.
Tamam.
50 kilowatttan sonrası için de kilowattı 1,5 TL'ymiş. Bu birinci tarife.
Hı hı.
İkinci tarife ilk 40 kilowatt için kilowattı 2 TL. 40 kilowatttan sonrası için kilowattı 50 kuruşmuş.
50 kuruş.
1 kilowatt 1 saatte kullanılan 1 kilowatt enerjisinin karşılığıdır.
Evet. Yani ne oldu? Ben tam onu diyecektim. Açıklamış bak.
1 kilowatt neymiş? Açıklıyor. 1 saatte kullanılan 1 kilowatt elektrik enerjinin karşılığıymış. Diyor ki yukarıda bir elektrik şirketinin uyguladığı elektrik tarife ücreti verilmiştir. Şimdi biz ne yapıyorduk? Unuttuk söylemeyi de. Durdurun.
Evet.
Bir çözmeye çalışın kendiniz.
Kendin.
Tamam mı arkadaşlar? Kritik bir şeydi. Başta söylemeyi unuttuk. Ayda ortalama 90 kilowatt elektrik kullanan bir ailenin, okuduk da okuduk. Bir ailenin ucuz olan tarifeyi seçtiğinde hangisi ucuz?
Evet.
Nereden bileceğiz?
Deneyeceğiz bunu.
Elde edeceği kar kaçtı? Şimdi arkadaşlar düşünebilirsiniz. Hocam hangisi ucuz? O zaman biz birinci tarife için ayda ne kadar ödeyeceğimizi bulacağız.
Aynen. Yani birinci tarifeyi diyelim seçmiş olayım.
İkinci tarife için ayda ne kadar ödeyeceğimizi bulacağız. Örneğin diyeceğiz ki birinci tarifede ayda 80 lira ödüyoruz.
Aynen öyle.
İkinci tarifede ayda 100 lira ödüyoruz. O zaman biz birinci tarifeyi seçeriz.
Hı hı.
O zaman 20 TL'lik kar elde etmiş oluruz.
Aynen.
O zaman biz birinci tarifeyi bir bulalım. Ne kadarlık için bulacağız? 90 kilowatt için bulacağız.
Kilowatt için.
Şurada çözümünü yapıyorum. Şimdi ilk 50 kilowatt için kilowattı 1 TL mi?
Hı hı.
Şimdi o zaman 50 çarpı 1 geldi mi?
Evet.
50 çarpı 1.
50 TL harcadım.
50 TL geldi. Tamam mı? Peki geriye ne kadar kaldı?
40 kilowatt.
40 kilowatt. Çünkü 90 istiyoruz ya. Peki 50 kilowatttan sonrası için.
Hı hı.
Yani 40 kilowatt için şu anda.
Evet.
Ne kadarlık tarif olacak?
1,5 TL.
1,5 TL arkadaşlar. Nasıl yapacağız? 40 ile 1,5'u çarpacağız.
1,5 çarpacağım.
40 çarpı 1,5 60 mı gelecek?
Evet.
60 TL de buradan geldi mi?
Onun nasıl 60 olduğunu da söyleyelim mi?
Nasıl 60 olduğunu söyleyelim. Şöyle yapıyoruz. 40 çarpı 1,5 nedir? 3 bölü 2'dir aslında.
Evet.
3 bölü 2'dir. Yani aslında burada gizli 1 var. 40 çarpı 3 120, 1 çarpı 2 2. 122'ye böldük 60 geldi.
Ya da ne diyorduk? Bu 0, bu virgülü kaydırır. 4 çarpı 15'ten 60.
Oradan da ondalık sayılara çarpma da yapabiliriz.
Evet. Hı hı.
Kesirlere dönüştürüp yapabiliriz.
Toplamda birinci tarifede 110 TL.
110 TL geldi.
Evet.
Evet.
Birinci tarife için 110 TL'lik bir ücret çıktı.
Evet.
Bakalım ikinci tarife. Hadi ikinci tarifeyi siz bulmaya çalışın. İlk 40 kilowatt için kilowattı 2 TL.
Evet. 2 TL. 40 çarpı 2.
He, o zaman aynı şekilde 40 çarpı 2 yaptık.
2.
80 TL ödedik. Geriye ne kadar kaldı?
50.
50.
Aynen.
50 kilowattı ne kadardan?
50 kuruştan.
50 kilowattı arkadaşlar 50 kuruştan. Ha hocam o zaman 50 ile 50'yi çarpacağız. 50 ile 50'yi mi çarpacağız?
Yarım TL olduğu için aslında virgül 5.
0,5 çarpacağız.
Aynen.
0,5 çarpacağız aslında. Buradan ne gelecek? Aslında 25 TL gelecek arkadaşlar.
25 TL.
Toplarsak 105 TL'de ikinci tarifeye ödeyeceğiz.
Evet.
He, o zaman hangi tarife daha uygun?
Soruda ikinci tarife.
İkinci tarife daha uygun. Ne diyor sorumuz?
Ne kadar kar elde eder diyor.
<laughs> Kusura bakmayın gençler.
İyi yaşa.
O zaman 110'dan 105 çıkardığımız zaman 5 TL karımız olduğunu görüyorsunuz.
Evet. 105 5 TL karım var. Güzel soruymuş. Evet.
Çok güzel, çok klas bir soru.
Ama böyle cümle cümle okuyup yapılacak bir işlem varsa kesinlikle yapın. Yani tekrar söylüyorum, böyle uzun paragraflı bir soruyu baştan sona okumak vakit kaybından başka bir şey değil. Okuduğunuz an yapılacak bir matematiksel işlem varsa mutlaka yap. Öyle devam et dedim ve dördüncü soruya geçtim.
Recep hocam çok doğru söylüyor. Şimdi Recep hocam Allah'tan sen varsın. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Doğal sayı problemlerindeki son sorumuza. Durdurun ve çözmeye çalışın.
Ömer Hoca böyle hapşırmaya devam ederse olmayabilirim bir sonraki videoda ama dur bakalım.
Evet. Bir çiftlikte sadece tavuk ve tavşan beslenmektedir.
Evet.
Çiftlikteki tavşanların sayısı tavukların sayısından 250 fazladır. Çiftlikteki toplam hayvan sayısı 1100'dür.
Evet.
Bu çiftlikteki tavşanların ayak sayısı kaçtır? Hoba.
Evet.
O zaman şimdi tavuk tavşan dediğimiz için şunları bir yazalım mı?
Evet.
Tavuk, tavşan.
Tavuk. Tavşan.
Tavşanın iki ayağı var değil mi Recep hocam?
Evet. Ama tavşanın
Tavşanın iki ayağı vardır değil mi?
ayak sayısını soruyor. Ben niye ayağa geçtim? Tavşanın 4 ayağı var tabii ki.
Tavşanın dört ayağı vardır gençler. Sakın ha.
Evet. Bugs Bunny ile karıştırmayın. O el değil.
Evet, Bugs Bunny ile karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tavşanın iki tane ayağı yoktur. Dört tane ayağı vardır.
Gel şimdiki çocuklar Bugs Bunny'yi bilir mi?
Bilir bilir. Ben sordum 6. sınıf öğrencilerime, izledik dediler.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Şimdi çiftlikteki tavşanların sayısı nasıl yapacağız ya? Kutu mu diyorduk biz buna?
Ha, diyebiliriz aslında.
Ha, kutu diyelim. Diyor ki tavukların sayısından 250 fazladır. O zaman tavukların sayısına kutu mu diyelim?
Ha, bir tane kutuysa.
Tavuklar bir kutuysa tavşanların sayısı tavukların sayısından 250 fazlaymış.
Aynen. Kutu artı 250.
O zaman kutu artı 250.
O zaman bu ikisinin toplamı kaça eşitmiş?
1100.
1100 arkadaşlar. <laughs> Ben bayağı...
İyi yaşa. İyi yaşa, iyi yaşa da ben korkmaya başladım artık.
Evet. Recep hocam sen o şekilde korun kendini.
Şöyle. Evet.
Şimdi kutu artı kutu artı 250.
Kamera burada beni yaklaştırırsa. Ne şartlarda burada video çekmeye çalıştım herkes görsün.
Değil mi? Şimdi Recep hocam bir kutu burada var. Bir kutu daha burada var. Artı 250 eşittir 1100 diyoruz değil mi?
Evet. 250 fazlalığım var. Aslında ondan kurtulmam lazım.
Evet. Kutu artı kutu ne geldi buradan?
İki tane.
2 kutu geldi gençler. 2 tane kutu.
Çok aşağı yazmasak mı?
Şuradan devam edeyim. Tamam.
Aynen.
Buradan devam ediyorum. 2 kutu. 250'yi bu tarafa atalım.
Evet.
<laughs> Şöyle yapalım. Devam edelim. 2 kutu artı 250 eşittir 1100.
Aynen. Şöyle düşünebiliriz. 250 ile neyi toplarsam 1100 olur.
Evet. 250 ne? Bunu nasıl buluruz? 1100'den aslında 250'yi çıkarmamız lazım.
250'yi çıkartarak. Aynen.
250'yi çıkarsak 1100'den kaç kalır? Hemen şuradan yapalım.
Kaç kalır?
1100'den 250'yi çıkardığımız zaman 850 mi kalacak?
Evet.
850. O zaman 2 tane kutu 850 oldu. 2 tane kutu 850 ise bir kutu kaçtır? 850'yi 2'ye böleriz.
2'ye böleceğiz.
Ne gelecek?
425.
425. Bir kutu arkadaşlar 425.
Evet.
Bir kutu 425. Bize neyi soruyor?
Tavşanların ayak sayısını.
Tavşanların ayak sayısı. Biz neyi bulduk? Biz tavukları bulduk.
Tavukları bulduk.
250 tane tavuk varmış.
Tavuk var.
Tavşan kaç tane vardır?
Buraya yazalım bence tavşan sayısını.
250 ile yapalım.
425 toplayacağım.
425 ile 250'yi toplarsak arkadaşlar 5, 7, 675 tavşan varmış.
675 çarpı 4 diyeceğim ayak sayısını sonuç.
Ne diyeceğiz ayak sayısını bulmak için? 675 çarpı 4.
4.
4 kere 5 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 7 28. 2 de elde 30 elde var 3.
2 de elde 30. Elde var 3.
4 kere 6 24.
27.
Hay maşallah 2700 tane ayak varmış arkadaşlar.
2700 tane ayak. Evet.
Dedik.
Ve bitirdik.
Ve arkadaşlar
Doğal sayı problemleri bitmiş oldu ve hatta böylelikle ilk konumuz da bitmiş oldu. Tamamen artık ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle ilk konumuzun sorularını, değil mi? Doğal sayı problemleri, doğal sayıları işlemler.
evet bunlar bitmiş olması lazım.
Evet. Yani kitabımızdan sayfa 14'e kadar aslında ne yapabilirsiniz?
Çözebilirsiniz.
Bütün soruları artık ne yapabiliriz?
Test 1, test 2, test 3 ve test 4 bitmiş olması lazım.
Çözebiliriz. Oldu.
Bir sonraki dersimiz çarpanlar ve katlar.
Aynen bu soruları artık çözebiliriz. Bir sonraki çarpanlar. Aynen çarpanlar katlar olacak gençler.
İzlemeyi, yorum yapmayı, özellikle videoları izledikten sonra soru çözmeyi, bizim kitabımızı temin edip oradan da çözebilirsiniz. Elinizdeki kaynaklardan da çözebilirsiniz. Konu ne olursa olsun anladığınız, dinlediğiniz bir konuyu bir defa kalem kağıt olmadan zaten kesinlikle matematik derslerine girmeyin. Bu ister online olsun, ister yüz yüze olsun. Not tutmadan matematik dersi olmaz. Bitirdikten sonra da en önemlisi anladığınız konuyla ilgili üzerinden en kötü 2 gün geçmeden en az bir 40-50 soru çözmek olsun gençler.
Evet gençler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizimle kalın gençler.